Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün GOT7 izliyoruz, Breath şarkısını. GOT7'ı çaylak zamanından beri biliyorum. Hatta ilk şarkısı Just Right'ı o zamanlar izlemiştim. O zamanlarda dikkatimi şeyden dolayı çekmişti. Dream High 2'de Park Min-hyuk'la JB direkt rol almıştı. Oradan direkt görmüştüm bunlar kim falan diye. Çünkü orada bildiğin şey olarak oynuyorlardı. Hani şarkıcı olmaya falan çalışıyorlardı. Kendi durumlarında ilerlemeye çalışıyorlardı. Hani dedim bunlar kesin şarkıcıdır falan diye tarzına bakmıştım 8 sene önce. Harbiden de şarkıcılarmış. Just Right'ı falan izledim ama ondan sonra GOT7'ı takip etmedim. Pek bakmadım. Bakalım şarkısı nasılmış, hep beraber izleyelim görelim. Bir de şarkı tarzını böyle biraz daha tatlış, böyle hani biraz daha eğlenceli falan diye biliyorum. Böyle bir tarzları olduğunu biliyorum. Öyle miymiş bu şarkısı da? GB.
Ay, ay, alright, ay, ay,
Right. Ne oluyoruz?
that's right.
GB saçları uzatmış ha. Bayağıdır görmüyorum. Saçları güzel olmuş arka taraf. Park Min-hyuk. En son 2 hafta önce şey izlemiştim. Legend of Police'i izlemiştim. Orada oynamıştı. Emin onun çocukluğunu oynuyordu. Bilen bilir. Ses de bayağı iyiymiş bu arada. İlk defa çıplak sesini duyuyorum. Breathing Breath. Değişik geçiş. Oo. Şimdi <laughs> bu geçişler ne öyle oha. Stüdyo yapımı da olmuş. Dışarıda çekmişler ama ilginç. Normalde bu zamanlar korona olduğu için herkes genelde şey yapıyor. Kendi şirketin içerisinde falan çekiyor ama bunlar dışarı çıkmış galiba. Üstündeki ceket on numara olmuş bu arada. Saçları burada kısa daha demin. Daha demin uzundu. Çocuk kim ya? Tatlış böyle. Bunu ilk defa görüyorum. Etraf o kadar sade olmuş ama bayağı güzel gözüküyor ya. Çok fazla klibin üzerine uğraşmamışlar gözüküyor etrafta ama bu şekilde olduğu için daha güzel gözüküyor aslında. Şu beyaz perde geçişleri bayağı tuhaf ya. İlginç olmuş. İyi. Bir de bu grubu şeyden de iyi biliyorum. Hani benim jenerasyonum. 96 jenerasyonu falan oluyor genelde bunlar. 95, 96, 94 gidiyor. Şey çok güzel ya, şu ıslık kısmı var ya. Başta bir giriş var, ondan sonra ıslık kısmı. <laughs> Kafa falan sallıyor ya, onun numara olmuş. Reis saçları bayağı dağınık ya. Korelilere bence zaten dağınık saç daha çok yakışıyor. <laughs> Üstündeki bayağı iyiymiş ya. Saçıyla uyumlu olmuş biraz.
뭘 원하는 건지 너도 말 안 해도 눈을 바라만 봐도 알아.
Uf reis. Bu reis çok istiyordunuz, bir ara çekeceğim bu reisle.
우리 같이 호흡하는 이 순간 난 그거로도 충분해.
Üstündeki bayağı iyiymiş ya. Rapçi olduğunu bilmiyordum ama bu arada. K-pop'ta böyle en iyi 5 yakışıklı arasına falan giriyor diye biliyorum bu.
지금은 기억해줘 순간.
Jackson.
Alright, it is you
Reis ya. Kaç kişiler bu arada? Ben hatırlamıyorum kaç kişi olduklarını. Telefon kulübesi var ya sürekli orada. O kesimi bayağı olmuş kıyafeti ya. Arka tarafından görünce. Ha, orada bak bir çıplaklık var. Vokali biraz daha böyle alçak tutmuşlar, sonra bir anda çıkıyorlar. Bayağı iyi olmuş orası da. Oğlum çok <laughs> değişik olmuş ya. Kliple var ya, çok uğraşmışlar da geçişleri falan çok güzel. Boy ortalaması kısa galiba ama. Yok, kırmızılı abi görünce vazgeçti. <laughs> Görüşürüz kanka. Reis ya. Bu nasıl bir visual ya? İşte bunlar erkek. Kızlar görüyorsunuz. Breathe. 20 saniyelik bir after credit var. Allah Allah. Ne oluyoruz? Sanat mı? Severiz abi. 10 numara. Jibin dansları çok iyiydi Dream High'de bu arada ya. Hala o kadar iyi dans ediyor mu bilmiyorum ama kaç tane kesitini görmüştüm. Bayağı iyi yani. Hala da iyi diye biliyorum. Bu ne, albüm tanıtımını falan mı yapıyorlar? JIP. Let's go. Bitirelim video burada arkadaşlar. Video güzeldi. Şarkı da güzeldi. Dinlenebilirliği var. Tekrar tekrar açarsın ama öyle sürekli açmazsın yani. Öyle bir şarkı da değil. Ama genel olarak güzeldi. GOT7'dan başka şarkı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara bırakabilirsiniz. Ya da başka şarkı istiyorsanız yorumlara bırakabilirsiniz. Videoyu da beğendim mi tamamdır. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.